Selamun aleyküm arkadaşlar. Yarın günlerden pazar. Türkiye'nin en iyi, en uygun, en kaliteli, en şeffaf mezatını yapıyoruz abi YouTube üzerinden. Bursalı Ozan Yılmaz kanalından. Abiler yarın alay iştima alacağım. Herkesi orada bekliyorum. Gelmeyeni yok yazarım abi. Şimdiden söylüyorum, gelmeyeni yok yazarım. Gelmeyen de çok şey kaçırır. Dostlar, gelmeyen de çok şey kaçırır. Yarın saat yirmi birde her pazar olduğu gibi YouTube'daki canlı yayınımız son gaz devam. Bunlar da çıkacak bazı kuşlarımız. Kaliteye uygun almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanallarımıza abone olmanız. YouTube kanalı Bursalı Ozan Yılmaz. Türkiye'nin en uygun, en kaliteli, en şeffaf mezatını yapıyoruz. Herkesi yarın saat yirmi birde YouTube'daki canlı yayınıma davet ediyorum. Bütün abilerim, kardeşlerim. Dediğim gibi yarın alay iştima alacağım. Herkes saat yirmi birde hazır olsun. Kaliteli kuş almak isteyen abilerimiz, kardeşlerimiz, kaliteye uygun almak isteyen abi kardeşlerimizin değişmeyecek tek adresi Bursalı Ozan Yılmaz. Yapmanız gereken tek şey YouTube'da Bursalı Ozan Yılmaz kanalını takip etmeniz. Her pazar saat yirmi birde YouTube üzerinden canlı yayınlar tam gaz devam ediyor. Abiler çok lafa gerek yok. Yarın akşam duran değil vuran kazanacak yine. Yine A kaliteli kuşları çok uygun almak istiyorsanız Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalına bekliyorum herkesi. Yarın saat yirmi birde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.